Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina Destur, Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Azim Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cem'iyye. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İktarabet saat ve enşakkal kamar ve ey rivayet ve yekulu sihrun müstemir. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle Kuran-i Azimüşşan'da diyor; Kıyamet yaklaştı. Saat, kıyametin çok isimleri var. Bir ismi de saattir. Saat vakit yaklaştı diyor. Çok işaretler var. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ayı yarması var. Başka ayı iki böl- bölüme yardı. Allah kudretiyle, Peygamber Efendimizin mucizesiyle o da kıyametin işaretlerinden, alametlerinden Onu gördüler, gene inanmadılar. Şimdi zamanın yani sonuna geliyoruz. Dünya her taraftan kaynıyor. Ne olacak diyorlar. Ne olacağı Allah'ın takdir ettiği şey, bir saati vakti var. O saat vakit yaklaştı diyor Allah Azze ve Celle. Onu bekliyoruz. Ne yapacağız? Yapacağımız iş daha fazla Allah'a yönelmek, Allah'a yalvarmak, Allah'a inanmak. Budur. Bu işaret gösteriyor Allah Azze ve Celle. Onu insanlar büyüdür, sihirdir falan diye geçip geçiştirip gidiyor. Ya şimdi artık onlara da inanmıyorlar. Bu geçer gider. Yok savaş olursa ne olur diyorlar. Savaş olursa gene Allah'ın takdiriyle daha fazla yaklaşmış olur kıyamet. Kıyamete ne yaptın, ne hazırlığın var, odur mühim olan. Kıyamet olacak. Sen istesen de istemesen de o olacaktır. Onun sen Allah'ın bildiği, takdir ettiği iştir. Ama senin için onu ona hazırlıklı olman sana yararlıdır. Onun için işaretler var diyor. Ayetler, ayet dediği işaretlerdir. İnsanoğluna da ki inansın, hazırlıklı olsun. Oraya mı kaçalım, buraya mı kaçalım diye düşünmekten fazla Allah'a kaçın, Allah'a yönelin, Allah'tan yardım isteyin. Bu dünyanın halinden, harpten, savaştan, şeyden bir şeyden korkmayın. Allah'tan korktun. Allah onlara size işaret veriyor ki sizi ona yönelesiniz diye işaretlerdir. Korkmak değil de onlardan onlara işaretler olduğu için sevinmeniz lazım ki işte işaretler geliyor, yaklaşıyor vakit. Allah'a kavuşma vakti yaklaşıyor. Onun için onun emrettiklerini yapalım diye. Yoksa insan rahat olunca hiç aklına gelmez. Ne ahiret gelir, ne Allah Azze ve Celle gelir, ne peygamber gelir, ne hiçbir şey gelmez insanın rahat olduğu vakit. Çünkü biz çok bu yaşa kadar geldik. Epeyce bir şeylerden, vakitlerden, savaşlar, mavaşlar, vakitlerden geçir, geçtik. Savaş olduğu vakit insanlar daha fazla Allah'a yönelmişlerdir. Allah'a inanmışlardır. Ondan sonra e, nefislerine uymuşlar, unutmuşlar Hiçbir şeyi akıllarına gelmemişler. Bir şey olunca aman Allah'ım diye, Allah diye bağırırlar. O olmayınca bir şey hatırlamazlar. Onun için daim Allah'ı hatırlamak lazım. Şimdi dünya hali gene karma karışık. Ne olacak? İyi olacak. Allah'ın dediği olacak. Korkmayın. Fatiha.